Herkese selamlar, ben Melih hocanız ve şu anda Partikül Matematik kanalındasınız. Evet sevgili L G S canavarları, nasılsınız bakalım? Yine önemli bir video içeriğiyle karşınızdayız. Malum kapakta gördüğünüz üzere bu videoda ne konuşacağız? Sana L G S kurallarını, sınav kurallarını anlatacağım. Çok önemli bir video çünkü en ufak bir unutkanlığımız ya da yanlış hareketimiz sınavın iptal olmasına sebep olabilir. Dolayısıyla da bu kuralları net bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Ee, yazıyor hani L G S Milli Eğitim'in yayınladığı kılavuzda bunlar yazıyor ama okuması çok zevksiz. Ben sizler için onu alıp yine sizin dilinize indirerek bir özet halinde sunacağım. E, ve tabii ki de daha önceki yıllarda bu görevli gözetmenlik de yaptığımız için oralarda yaşadığımız tecrübelerimizi de size aktaracağım. Yani en çok neyle karşılaşıyoruz ve sizin de bu yüzden nelere dikkat etmeniz gerektiğini de sizlere anlatacağım, aktaracağım. Sınav bitecek, tamam mı? En nihayetinde yirmi altı Haziran'da da sonuçlar açıklanacak ve orada da yine beraberiz. Onu da tekrar hatırlatmak istiyorum. Çünkü tercihleriniz gerçekten de sizin tercih sisteminiz çok karışık. Onların da hepsini tercih sistemini de size tek tek anlatacağım. O, o zamanlarda da yani yine Partikül Matematik kanalından faydalanabileceksiniz. Dolayısıyla da hala değilseniz abone olun ki o videolar geldiğinde de kaçırmadan yakalayıp izleyebilirsiniz. Hep söylerim, masada kazandığınızı, e, özür dilerim, sınavda kazandığınızı masada kaybedebilirsiniz. Yani tercih yaparken o sınavda aldığın yüksek puanları yanlış tercihler sebebiyle, tercih kurallarına uymamanız sebebiyle yine kaybedebilirsiniz. Gerçekten de bu tarz durumları daha önce yaşadığımız için tekrardan aktarıyorum. Bu yüzden de tercih zamanında da yine yönlendirici rehberlik videolarımız sizlerle olacak. Bu yüzden abone olmayı tekrar hatırlatıyorum. Haberiniz olsun. Peki geldik. Sınav kurallarını anlat hocam bize. Nedir mevzu? Bir kere ben sınavın bir gün öncesinden başlamak istiyorum. Herkesten bir tane şeffaf poşet istiyoruz. Bir buzdolabı poşeti olabilir ya da şeffaf dosya olabilir. Bu dosyanın içerisine gençler kalemlerinizi, silginizi, kalem tıraş olabilir. O da yasak değil. Kalem tıraşınızı ve e, kimliğinizi, en önemlisi zaten kimliğinizi hazırlayıp içine atıyorsunuz. Bir gece önceden yapın lütfen. Sabah kalkarım, ayarlarım, hazırlarım yok. Tamam. Sen bir gün öncesinden gece e, uyumadan önce bunları hazır et. Sabah al çık. O kadar istiyorum sizden. Ve e, kıyafetleriniz vesaire, çorabına kadar ne giyeceğini hazırla, ayakkabına kadar her şey belli olsun. Sabah bunlarla uğraşmak, düşünmek istemiyoruz. Tamam mı? Bununla e, vakit harcamayalım. Bunu bir baştan söylemiş olayım. E, kalem noktasında çok soru geliyor. Uçlu kalem olur mu diye. Uçlu kalem hani göz ardı edilebiliyor. Normalde yasak. Neden yasak? Çünkü o optik form var ya, o optik form bizim hayatımız. Çok önemli. Ve uçlu kalemler o optik formun arkasına çıkıveriyor. Bazen özellikle hırslı bir şekilde karaladığınızda kurşun kalem gibi değil biliyorsun. Onların uçları daha sivri. E, dolayısıyla da bu bir sıkıntı yaratıyor. Çünkü o cevap formunun yırtılması sınavın geçersiz olmasına kadar e, giden bir süreç başlatılıyor. Dolayısıyla da e, çok gözümüz gibi bakacağız sınav anında. O optik form var ya, o çok önemli. Bu yüzden de uçlu kalem tercih edilmiyor.
Ha ama yanınızda bulundurursanız onunla işlemler yaptığınızda da çok fazla gözetmen öğretmenlerin e, buna karşı çıkacağını da zannetmiyorum. Bunu da söylemiş olayım. Ama yasak mı? Yasak. Onu da e, ekleyelim görevimiz gereği. Şimdi bunu söyledik. E, geceden hazırlandın. Sabah çıktın. En geç biliyorsun dokuzda binada bulunacaksınız. Sınav zaten dokuz buçukta başlıyor ama sen dokuzda orada olacaksın ki işte sıraya geçme, e, tek tek içeriye alınma, bina girişinde, okulunuzun bina girişinde polis olur genelde. Ee, üst baş araması yapılabilir, yapılmayabilir. Yaş grubu itibariyle biraz daha e, hani üniversite giriş gibi büyük abileriniz, ablalarınız gibi olmadığınız için çok fazla irdelenmiyor bu nokta. Ama ben yine de söyleyeyim, yapılabilir üst baş araması. Dolayısıyla da tabii ki de o üst baş aramasında üstümüzden çıkmaması gereken maddeler var. Önce bir buradan başlayalım. Ee, bu söylediklerim kulağınıza küpe olsun diyeceğim ama küpe de yasak. Onu da baştan söylemiş olayım. Özellikle kız öğrenciler izliyorlarsa bunları bir anlatalım. Çanta. Mesela kalem kutusu götürebilir miyiz hocam? Hayır, kalem kutu vesaire. Dışarıdan baktığımızda içini göremediğimiz her şey yasak. Tamam, öyle kalem kutu, çanta, cüzdan, bunlarla sınava binasına giremezsiniz. Cep telefonu unutulabiliyor üstünüzde. Çünkü bizimle yapışık olduğu için cep telefonları. Onları da aman dikkat, yanınızda bulundurmayın. Sabah almayın bile yanınıza. İşte e, saat çok sorulan ve karıştırılan, unutulan bir noktadır. Akıllı ya da akılsız fark etmez. Bileğinde herhangi bir şey olmayacak. Bileklik vesaire hiçbir şey olmayacak. Ee, tekrardan bir sayalım. Kulaklık, kolye, küpe, bilezik, yüzük, bunların hepsi sınav için yasak. İşte diğerlerini saymıyorum bile. Böyle <laughs> hesap makinesidir, sözlüktür, onları söylemeye bile gerek yok. Ee, kağıt, kitap ve benzeri de yasak da o noktada şunu söyleyebiliyor arkadaşlar. Hocam bir dua yazdık, o cebimizde bulunsa vesaire. Yani e, görüldüğü anda, yakalandığı anda bunun kopya sayılacağını ve sınavınızın geçersiz e, olmasına sebep olacağını hatırlatayım ben size. O riski de almanızı tavsiye etmiyorum açıkçası. Dolayısıyla bunlarla binaya girmeyeceğiz. Su götürebilirsiniz ama o pet şişenin de etrafındaki e, bandajı çıkartmak zorundasınız. Onu da söyleyelim. Yani şeffaf şişede olacak. Onun dışında ilk on beş dakika geç kalabilirsiniz ama tabii ki de bunu söylemek bile istemiyorum. Yani bu hakkım var diye kullanayım, geç gideyim diye bir şey yok kesinlikle. Geç gidersen de sana ek süre de vermezler. Haberin olsun. Sınav dokuz buçukta başlıyor. Ee, ilk e, oturum için bahsediyorum ve sen on dakika geç girsen bile sana on dakika ekstra verilmeyecek. Herkesle beraber bitireceksin sınavı. Bu yüzden sakın geç kalma gibi bir şeyi aklınızın ucundan bile bence geçirmeyin. Farklı okullarda giren arkadaşlarımız var bu e, sene. Özellikle deprem bölgesindeki olan arkadaşlarımız. Tavsiyem birkaç gün önceden gidip hangi binada sınava girecekseniz o güzergahı öğrenin, tamam mı? Gidin okulu bir görün. Sınav gününe bunu bırakmayın. Tavsiyem o şekilde olacak sizlere. Peki onun dışında Şimdi e, bunlar yani nispeten bilebileceğimiz kurallar. Peki sınav başladı. O cevap formları bir kere sana dağıtılacak. Herkese özel cevap formu var. O optik form dediğimiz o kırmızı pembe renkli olan kağıttan bahsediyoruz. Orada sizin zaten tüm bilgileriniz olacak gençler. Fotoğrafınıza kadar her şey olacak. Dolayısıyla onları hızlıca bir kontrol ediyorsun. Sana ait mi? T C kimlik numaran e, tam ve doğru yazılmış mı? Adın, soyadın vesaire onlar tam mı bir bakacaksın. E, ardından onun üstünde bir imza bölümü var. O imza kutucuğunu da imzalıyorsunuz. Size de onu zaten gözetmenler hatırlatacaktır. Bunu da söylemiş olalım. Ee, onun dışında orada e, kitapçığınızı da mutlaka işaretlemeyi unutmayın. A, B, C, D. dört tane kitapçık olacak. Bunlardan hangisi sana geliyorsa hemen onu sözelde farklı, sayısalda farklı gelebilir. Bunu da tekrar hatırlatalım. Onu da işaretlemeyi unutmayın. Bu cevap formları bir tane değil. Sözelde farklı, sayısalda farklı gelecek. Tamam, bunu da söyleyelim. Hani aynısı mı gelir? Hani okullardaki denemelerde öyle oluyor ya genelde. Hayır, L G S'de ayrı ayrı gelecek, haberiniz olsun. Dolayısıyla bu işlemleri iki kere yapacaksınız. İki kere kontrol edeceksiniz. Ee, onun dışında sınavla ilgili kurallarımızı tekrar bir şöyle gözden geçirin. Ben de uygulama kılavuzundan bakıyorum. Aldığım notları da size söyleyeceğim. Bu çok önemli bir. İkincisi, sınavım bitti. Bir kere gözetmenleri çok dikkatli bir şekilde dinliyorsunuz. Onlar ne derse o, tamam mı? En sonda on beş dakika kala bir duyuru yapacaklar. Bir de beş dakika kala duyuru yapacaklar. Ee, yani sınav bitmek üzere, haberiniz olsun gibisinden. Bu e, süre hatırlatmaları geldiğinde, özellikle son beş dakika geldiğinde mutlaka ama mutlaka tüm işaretlemeleri yapıp yapmadığını kontrol et. Çünkü sınav bitti, kalemleri bırakın dedikleri andan itibaren sen işaretleme yaparsan bu sınavınızın geçersiz olması anlamına gelir. Haberiniz olsun. Yani şöyle yapan arkadaşlar var çünkü ben bütün matematiği çözeyim, bitireyim, ondan sonra kodlamaya geçerim. O kodlama da eğer süre bittikten sonraya kalırsa hocalar buna izin vermez. Tamam mı? Ver, vermeme hakkı da var çünkü sen süreyi doğru kullanamamışsın. Yapacak bir şey yok. O senin hatan olmuş olur ve yani çözmüş olmana rağmen gider. Sorular, bütün emekler gider. Dolayısıyla lütfen e, gerekirse sayfa sayfa, gerekirse soru soru. Çöz, işaretle. Ya da sayfa sayfa çöz çöz, işaretle. Tamam. Dolayısıyla bunlara dikkat ediyoruz. Ee, onun dışında bir de sınav bitti, tamam mı? Çıkmadan önce hani sınavınızı bitirdiniz, kalemleri bırakın dendi. Ee, çıkarken imzalamanız gereken de bir sınav yoklama kağıdı var. Onu da e, zaten gözetmen hocalarınız size getirip imzalatacaktır. İki gözetmen oluyor bu arada. Yani bir gözetmen ve bir de başkan şeklinde iki kişi, iki öğretmen olacak başınızda. Onu da tekrardan hatırlatmış olalım. Ee, daha detaylı başka, yani kopyaya Teşebbüs zaten etmeyeceksiniz biliyorum ama yani silgi alışverişi dahi yasak gençler. Bunu da söylemiş olayım. Çünkü gözetmen öğretmen nereden bilsin o silginin üstünde herhangi bir kopya yazıp yazmadığını, değil mi? Arkadaşına aktarırken bunlar e, kopya sayılabilir ve bu noktada kopya alan da veren de suçludur. <laughs> Tamam mı? Dolayısıyla da ikinizin de sınavı yanar. Bu tarz durumlara girmenizi hiç tavsiye etmem. Sen kendi hazırlığını yap. Burada bir diğer noktada da silgi çok önemli gençler. Lütfen sınav silgisi yazan bir silgi edinin. Tamam mı? Böyle alelade lütfen normal bir silgiyle gitmeyin. Sınav silgisi yazsın. Neden? Çünkü optik formda bir şey işaretledin A. Fakat onun B olması gerekiyor. Değiştireceksin, siliyorsun. O silgi tam silmezse optik okuyucu, hani gidecek ya formlar sizden. Cevaplar kontrol edilirken iki şıkkı da okuyabilir. Dolayısıyla tam silinmesi lazım. Bunu da sınav silgileri becerebiliyor en iyi. Yumuşak, e, çok da pislik yapmayan o sınav silgilerinden edinmenizi tavsiye ediyorum. Böyle mavi renkli, siyah renkli falan oluyor ya, onlardan mutlaka olsun. Onun dışında da yani genel kurallarımız bu şekilde. Bunlara dikkat ettikten sonra çok problemle karşılaşmayacaksınız. Ee, güzel güzel gireceğiz sınavımıza, çıkacağız. Emeğimizin karşılığını alacağız inşallah. Sizlere hep, hep söylüyoruz yani güveniyoruz ve yapacağınıza inanıyoruz. Bunu da bir noktada anlatmamız gerekiyordu. Biliyorsun sınavın e, ya başından sonundan her anında yanında olacağız. Partikül Matematik Melih Hocam burada her zaman yanında olacak. E, bu sınav kurallarını da bilmemiz önemli. E, çok fazla gözetmenlere karşı çıkmayın lütfen. Hani onların onlar ne derse odur, kural odur, bitmiştir. Tamam mı? O yüzden de e, sınav anında soru sormak gibi bir durumla sakın ilişki içinde olmayın bile. Yani hocam bir şey sorabilir miyim diye sınav anında o şekilde sorular sorulmaz. Ee, öğretmeninizin, yani o gözetmen hocaların, gözetmen öğretmenlerin tutanak tutma gibi bir yetkileri var. Yani bu öğrenci sınavda kopya çekmiştir gibi bir tutanak tutabilir. Ee, tabii böyle bir durum oluşursa ya da sınav atmosferini bozmuştur şeklinde. Dolayısıyla bunlar bizim için sıkıntılı durumlar. Ee, ama sizler akıllı öğrenciler bunlara zaten hiç yakınına bile geçmeyeceksiniz. Biliyorum, eminim dedim ve bu videonun sonuna geldim. Güzel güzel sınavımıza gideceğiz, olacağız, çıkacağız. Hiç stres yok, sıkıntı yok, tamam mı? Bunun dışında yine sınav anıyla da ilgili konuşacağız. Yani sınav başladıktan sonra işte sayısalla nelere dikkat etmeliyiz, sözelde nelere dikkat etmeliyiz. Bunlarla da ilgili ben size güzel içerikler, güzel taktikler hazırlıyorum. Takipte kal. Bir sonraki videoda yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.